Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz kutu beşik sallama makinesidir. Fanlıdır. İçerisinde sıfır araç 12 volt silgeç motoru kullanılmıştır. Açma, kapama ve hız kontrol düğmemiz. Şimdi bunu çift amaçlı da kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde sıfır oto silecek motoru kullanılmıştır içerisinde. Şimdi çalıştıracağım. Bakın. Işığımız yandı. Bu da hız ayarıdır. Şu anda en yavaş bölümü. Hızlandırıyorum. Şu anda da en hızlı bölümü. Tabi bunlar beşiğe göre bunlar monte edilecek. Bu şekilde gidip gelecek, sallayacak. Aynı zamanda şunu kapatayım. İçerisinde bak gördüğünüz gibi yeşil led yanmaktadır. Havalandırma olayı için. Bunu sökerek buraya başka dişli monte ederek piliç çevirme veya buna benzer başka projelerde de kullanabilirsiniz. Gayet sağlam. İçerisindeki malzemeler de kuvvetli malzemelerdir. Bunlarla beraber tüm aparatlarla, vidalarıyla beraber gönderilecektir. İsteyen arkadaşlara gönderebilirim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.